Hayatının yoğunluğunu bahane edip sevgilisine hiç zaman ayırmayan insanlar hakkında konuşuyorum. Bu bana nedense bahane gibi geliyor. Çünkü e, bence gerçekten seven sevdiğine hiç vakti olmasa bile ufacık da olsa bir zaman dilimi yaratabiliyor. Yani gün içinde hiç mi tuvalete gitmiyorsun? Gerçekten boşluğa düştüğün en ufak bir an bile olmuyor mu? Tabii ki insanların yoğunluğu olabilir, hayatlarında gerçekten içinden çıkamadıkları anlar olabilir ve karşı taraf bunu anlayışla karşılamalı, destekte bulunmalı. Ama bunun gerçekten çok sürekliliği olan bir hal olması bence normal değil. Çünkü seven sevdiğini merak eder, konuşmak ister, onunla zaman geçirmek ister. Gerçekten beş dakika bile olsa onu görmek için inanılmaz yol giden insanlar biliyorum. Size zaman ayıramıyorsa bile bunu bir şekilde telafi etmeye çalışır. Sizin yanınızda olduğunu size hissettirmeye çalışır. Eğer gerçekten hiç bana vakit ayıramıyor, hiç görüşemiyoruz, işte hiç konuşamıyoruz dediğiniz bir insan varsa hayatınızda, sizin hayatınızda değil zaten o kişi. Yani sizin sadece adı konmuş veya adı konmamış bir ilişkiniz var ve e, o kişiyle iletişim bile kuramıyorsunuz. Yani iletişim kurmadan, konuşmadan, zaman geçirmeden o kişinin gerçekten sizin için uygun olup olmadığını nasıl anlayacaksınız?